Merhaba arkadaşlar, Veritas'ın yurt dışı danışmanlıkla ilgili yaptığı çalışmaları üzerine bir seminer vermek istiyoruz. Özellikle burada beni şaşırtan bir olgu da var. Herkes Amerika'da bursları düşünüp konuşuyor. Ama Avrupa'da da çok ciddi burslar var. Özellikle bugün de Hollanda'daki burslar üzerine konuşacağız. Pek çok öğrenci kendi maddi durumunu düşünerek buralara başvurmuyor. Ve ben de Hollanda'yı bayağı beğeniyorum. Güzel de bir ülke. Amerika'da hep burslar konusunda çok başarılı olan bir kurumuz Veritas olarak. Ama bu yılda Hollanda'da da burslara gitmek istiyoruz. Şimdi bu konuda bizde araştırma yapan bir arkadaşımız Utku hocamızla da beraber üzerinden gitmek istiyoruz. Bu burslar nedir? Avantajları nedir? Hangi üniversite ne kadar veriyor? Nasıl alınabiliyor? Şimdi o zaman ben ilk soruyu sorayım. Çok yaygın bir kanı var. Hollanda hükümeti sadece Avrupa Birliği üyelerine olan ülkesinden gelen çocuklara burs veriyor. Bu doğru mu?
Çok yanlış. Tersine aslında Avrupa dışından gelen öğrencilere çok daha fazla burs yardımı yapmakta. Bu bilinen bir şey.
Peki hangi ülke, yani hangi üniversiteler? Mesela ben tutsam Erasmus Üniversitesi'nin burslarına baktım. Çok da hoşuma gitti. Onları bir açıklayabilir misin?
Rotterdam gibi üniversiteler aslında Hollanda'da eğitim ve burs sistemi ikiye ayrılıyor. Bir governmental dediğimiz, bir educational dediğimiz üniversitelerin verdiği burs, bir de direkt Netherlands, yani direkt Hollanda'nın kendisine öğrencilere sağladığı burs. Bu da Avrupa dışı öğrencilerden, yani Avrupa dışından gelen öğrenciler için müthiş bir avantaj fırsatı yaratıyor aslında. Saydığınız üniversitelerin, Twente gibi üniversiteler de bu arada burs yardımı yapmakta. Bunları söyleyebiliriz. Bu bursun içine dahil olan neler var, hangi paketler var diye soracak olursanız konaklama, maddi yardım, geçinme yardımı, erzak yardımı gibi burslarda söz konusu olabiliyor.
Ve Türkiye'den de buraya bu burslara başvuran kimse de maalesef yok.
Evet,
neredeyse hiç bilinmiyor. Örneğin mesela TU Delft'te mükemmellik bir bursu, Excellence Scholarship var. Bu da galiba IB'den yüksek bir skor, AP'den yüksek bir skor ve Transkripte bakılıyor, GPA'ye bakılıyor, AP'lere bakılıyor.
Kesinlikle transkripte bakılıyor.
Burada var ise size burslar geliyor. Pek çok öğrenci bunlara başvurmadan gidiyor ve yüksek fiyattan da gidebiliyor. Leiden'daki yine aynı şekilde mükemmel burs.
Kesinlikle.
O da sosyal bilimler hatta özellikle.
Excellence olarak geçiyor.
Özellikle psikoloji, tarih, business okumak isteyen çocuklar için çok iyi.
Sosyoloji üzerine özellikle.
Radboud'da var, Hollanda devlet bursları var, Netherland bursları var.
Evet.
Bu burslara peki nasıl başvurabiliyoruz?
Portallar üzerinden tekrar online application yaparken burs yardımı kısmını işaretleyerek otomatik olarak alınıyor liste.
Peki ben burslu başvurduğum zaman benim kabul şansımı da azaltabiliyor mu bunlar?
Hayır, alakası yok.
O zaman bu söylenen ikinci büyük bir yanlış.
Kesinlikle.
Burslu başvurursak burs şansını azaltıyor gibi bir şey yok.
Kesinlikle. Asla öyle bir şey söyleyemeyiz.
Peki kabul geldikten sonra bursa başvurabiliyor muyuz tekrar?
Bazı üniversiteler böyle bir ayrımcılık sağlıyor. Tamamen o da maddi gelire bağlı olarak.
Evet. Yani
Talep edebiliyorsunuz yani sonradan üniversiteden.
ama tekrar şunu belirtelim. Yani eğer bir aile 12 bin euro veya 8 bin euroyu verebilecek durumdaysa bu burslara çok yararlanmasını ben etik olarak çok tavsiye etmiyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü ihtiyacı olan bir çocuk da yararlanabilir.
Kesinlikle.
Ama istiyorsanız da deneyebilirsiniz. Yani buradaki burslardan hangisini etik olarak tavsiye etmiyorum dediğim şeyler var. İhtiyaca binaen olan burslarda, yani ihtiyacı olan bir kişi alsın, bir çocuk alsın gözüyle bakılması gerekir.
Kesinlikle.
Ama Excellence bursu bu başarı bursu.
Hı hı.
Buna herkesin başvurmasını tavsiye ederim.
Kesinlikle.
Bu ayrı olay.
Hı hı.
Etik olarak ihtiyacı olan bir çocuğun ihtiyacını eğer siz verebilecekseniz, okula parasını vermede size çok büyük zor çıkartmıyorsa bence verilmesi gerekir ama ihtiyaç bursları için bunu konuşuyoruz.
Evet.
Fakat Excellence bursları mesela TU Delft'teki, Leiden'daki veya diğer burslarda da okul başarınız, akademiniz iyiyse bunun da bir mükafatını indirim olarak almanız, burs olarak almanız sizin en doğal hakkınızdır.
Kesinlikle. Evet. Fiyat avantajlarından bahsedeyim hemen hocam isterseniz.
Buyurun.
3000 Euro'dan 12.000 Euro'ya kadar büyük bir makas aralığı söz konusu burada.
O çok iyiymiş.
Tamamen evet, transkript bakılıyor ve size göre bir fiyatlandırma sunuluyor. Yani 3000 Euro ile 12.000 Euro arasında söyleyebiliriz.
Çok çok iyi. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim Utku.
Benim de. Ben teşekkür ederim hocam.